Yazım kuralları, düşüncelerimizi doğru ve anlaşılır şekilde anlatmamıza yardımcı olur. Eğer yazım kurallarına uymazsak, yazdıklarımızı başkaları zor anlayabilir. Yazım kuralları sayesinde herkes aynı şekilde yazar ve okur, böylece karışıklık olmaz. Cümleler büyük harfle başlar. Örnek, vücuduna iyi bak. Özel isimler, yani kısaca ülke, şehir ve insan adları büyük harfle yazılır. Örnek, Mustafa Kemal Atatürk, Samsun'a çıktı. Şiirlerde her dize büyük harfle başlar. Ayrıca başlıklarda büyük harf kullanılır. Soru ekinin yazımı da çok hata yapılanlardandır. Cümleye soru anlamı katmak için mi eki kullanılır. Mi eki kendisinden önceki sözcüğe göre m, mi, mu, mü şeklinde kullanılabilir. Soru ekleri her zaman ayrı yazılır. Örnek, geldin mi, gördü mü? Soru ekinden sonra gelen bir ek varsa o soru ekine bitişik yazılır. Örnek, geliyor musun, görecek miyiz? Yazımı çok fazla karıştırılan bazı sözcüklerin doğru yazılışını örnek olması açısından inceleyelim. Herkes, beğenmek, değerli, kibrit, kirpik, patates, kirpi, sürpriz, yalnız, yanlış, fiyat, faiz, film, tıraş, şoför, ekşi, espri, direkt, çember, asfalt, hiçbir, herhangi, ispat, naylon, sarımsak gibi. Daha fazla ders içeriği için profilde bulunan linkten İlkokul Cepte mobil uygulamasını indirebilirsin.